Var. Alimler ne oldu gittiler? Bir veliye ziyarete günlerce aylarca gittiler. Bir tekkeye geldiler. Tekkede misafir oldular. Ondan sonra yatsı namazına anca yetiştiler. Şeyh Efendi de namaz kıldırırken kıraatta yanlış okudu. Talim, tecvid hatası mıdır, harf hatası mıdır, neyse. Bunlar namazı bitirdiler, birbirlerine bakıştılar ve dediler ki eyvah adımlarımıza yazık ettik. Büyük bir evliya diye geldik fakat kıraatta yanlış yaptı. Bu hocalarda da böyle sorun var. Herkesin yanlışını bulurlar. Ya bu sefer şimdi baktılar ya kardeşim geri dönsek kurt kapacak bizi, aslan yiyecek bizi, dağ taş geldik. Mecbur biz burada Şeyh Efendi'ye hürmet edelim. Ondan sonra elbet bize bir sofra kurarlar. Yemeğimizi o biçim yiyelim. Yatalım aşağı. Sabah gün ışısın namazı kılalım. Topuklayalım gidelim. Çünkü böyle evliya olmaz. Yanlış okudu. Olabilir, adam yanlış okudu ya. Arkadaş bunlar kaç alim idiler? Gece hepsi birden ihtilam oldular. Yani kamyonu devirdiler. Ondan sonra biri öne baktı, biri öbürüne baktı. Hani bir misafir olduğun evde rüyalanırsan çok ayıp. Öyle ev sahibi diyecek Allah Allah bu ne iştir burada yattı da ne gördü de, ne düşündü de. Öyle ya şimdi eskiden böyle karısını kızını adam misafire ikrama çıkartmaz. Çıkartmaz ama bu adam acaba oradan takunya sesi mi duydu, oradan bir ses mi duydu? Öyle ya bazıları kurar kaldırır yani bu ne düşündü? Adam rezil olur. Onun için bazı misafirleri ev sahibi sabah namazına kaldırmaya gider bulamaz. Çünkü o hamama gitmiştir. Umumi hamama adam ne yapsın? Bir banyo var mı duş alayım diyemeyeceği için. Utanmaması için. Bundan dolayı misafire özel başka bir fetva daha vardır. Onu özelde söylerim. Kitapta yazmışım gerçi. İmam Ebu Yusuf'un fetvası. Hani öyle bir zaruret varsa ihtilam olurken bile kendini tutma durumunda iki imama göre cünüp oluyor, İmam Ebu Yusuf'a göre cünüp olmama meselesi var. Ama neye göre? O özel bir mesele. Biraz da özellerimiz kalsın yani. Her şeyi de genele aktarmayalım. Çünkü beceremeyebilirsiniz. Siz yine bildiğiniz gibi devam edin. Şimdi zaten banyo arttı her yer. Misafir odasının içinde banyo var falan. O zaman rahat oluyor tabii. Eskiden böyle imkan yok. Ondan sonra bunlar birbirine baktılar. Ya kardeşim bir tanemiz olsa anlarız. Diyeceğiz ki Efendi Hazretleri, efendim işte sıcak su nerede? Su ısıtabilir miyim? Diyeceğiz. Ama 2, 3, 4 herkes birbirine bakıyor. Ulan siz affedersin. Ne yaptınız böyle? Grup halinde cünüp olmuşsunuz. Demezler mi adama ya? Adamlar ya Rabbel Alem dediler ki biz dediler hiç Şeyh Efendi gelir şimdi namaza kaldırır falan. Biz doğru dereye.
Dereye gittiler, eşyalarını bıraktılar. Tabii ki belki hava karanlıktır ve açık da olsa bir donu üzerinde kalabilir, geri kalanını çıkartıyor adam. Girdiler dereye, yıkanıp gusledip de namaza yetişecekler hani ki ayıp olmasın, nerede bunlar olmasın, namaza da kavuşmak için acele ediyorlarken aslan geldi elbiselerin yanına oturdu. Bu kitaplarda yazan, dolu, dolu kitapta gördüm ben bunu, bir kitapta değil. Aslan geldi, bunlar istediğin kadar talim. Büyük alim. Talime devam. Tecvid. Bir de Yasin oku bakayım. Bir de kalkale, iklap, hunne, ooo, hafızı kurra. Ne anlar aslan? Oturmuş oraya. Ya Rabbi ne yapacağız ya dediler. Rezil olduk, namaz kaçacak. Adamlar da fıkıhçı alimler, <laughs> namazı kaçırmazlar yani. Ama canları tehlikeye girdi ya. Aslanlar nasıl uğraşacak? Derken şeyh efendi göründü. Dereye doğru iniyor. <laughs> Ya elinde asası. Geldi aslan böyle kedi gibi sürünüyor ona. Kulağından bir tuttu. Biz sana demedik mi bizim misafirlerimize böyle davranmayacaksın? Çekil git şuradan. Aslan böyle kedi gibi. Gidiyor. Bunlar böyle bir mahcup. Çıktılar elbiselerini falan. Dedi ki, ey ulema cemaati, siz zahirinizi ıslah ettiniz ama her şeyden korkuyorsunuz. Biz batınımızı ıslah ettik ama her şey bizden korkuyor. Ha men khâfallah khâfe min kulli şey. Men khâfallah khâfe min kulli şey. Kim Allah'tan korkar, her şey ondan korkar. Men lem yekâfillah, kim Allah'tan korkmaz, khâfe min kulli şey. O her şeyden korkar. Ayrı bir mesele.